神秘
Selamun aleyküm, ben Berkant. Arkadaşlar, Mount and Blade Bannerlord War Sails en son çıkan güncelini nasıl oynayabiliriz? Beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayalım. En önemlisi tam izlersen tam anlarsın. Evet. Aşağı bakın, böyle bir sayfa geldi. beş saniye bekleyin. Buradan buraya basın. Tekrar buraya basın. Bekleyelim. Buradan buraya basalım. Oyunu görebilirsiniz. Buradan buraya basıyorum. Kantuna'ya basıyorum. Buradan buraya basıyorum. Ve işlem başladı. İşlem bittikten sonra arkadaşlar dosyamızı WinRAR yardımıyla ayıklayalım. Bu işlem bittikten sonra oyun çıkıyor ya klasöre. Tıklayalım, yani nereye çıkardıysanız oraya doğru gidelim. Binot, Bin'e tıklayalım. Win altmış dört Shipping Client'e tıklayalım. Bannerlord'a tıklayalım ve sırtımızı yaslayalım. Oyunun açılmasını bekleyelim. Evet, oyunumuz açıldı arkadaşlar.
谁你的胆子，敢对八宋先生的贵客无礼！
Bot onaylıyor bize.
林先生，苏小姐，二位请跟我来吧。至于这些不懂规矩的看门狗，让二位再雅兴。
Oyun açıldı. Saçma sapan bir tane dil bizi karşıladı. Şimdi e, benim tıkladığım yere tıklayacaksınız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şurada zaten en kısa bu. Buna tıklayacaksınız. Üçüncü yer mi bakayım? Dördüncü yer. Şuradan dili değiştireceğiz arkadaşlar. Her dili koymuşlar. Türkçe yoksa zaten bu oyuna para vermenin bir anlamı yok.
是啊，之前天龙集团就传了一些不好的传闻。
Polski. Rusça. Evet, geldi. Bitti diyelim.
被你们掩盖的。
Evet, bundan sonrası size beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayalım.
又算什么？